Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bugün nasıl olsa kar var dışarıda. Dışarıda bir iş de olmayınca ben bugün makarna kesmeye karar verdim. Şöyle dedim, bir kulaklı makarna yapayım bugün. Becerebilirsem inşallah. Her zaman yaptığımız şey ama insan yine de ne bileyim bir tedirgin oluyor. Şimdi önce tuzumu attım. Sonra içine bir tane yumurta kıracağım arkadaşlar. Tabii yumurtamı önceden yıkadım. Kabuğunu temizledim. Yumurtayı yıkamak sünnet biliyorsunuz. Yumurtayı yıkamadan kullanmam ben. O yüzden hani zannetmeyin ki elini yıkamadan hemen yumurta, yani yumurtayı kırdı da elini yıkamadı falan diye düşünmeyin. Yumurtamı ben e, yıkadım. Her zaman da yıkarım. Tuzumuzu attık. Bir tane yumurta kırdık. Ondan sonra su zaten koymuştum da. Biraz daha ekleyeyim. Şimdi bunu güzel bir çırpayım elimde. Ondan sonra un ekleyeyim. Bunu e, yumurta eklememin sebebi arkadaşlar, e, hamur hiçbir zaman hani yapışmıyor birbirine, cıvımıyor hamur. Sert tutuyor yani, birbirine yapışmasını engelliyor. O yüzden ben bunu kendim keşfettim. Bilmiyorum, belki bilenler varmıştır ama o yüzden çırptım. Blender gibi elimle çırptım. Şimdi yavaş yavaş un ekleyeyim. Bu yumurtayı e, eklerseniz içine çok katı bir hamur elde etmenize gerek yok arkadaşlar. Tabii ki yine de biraz sert olacak ama e, normal ekmeklik hamurdan biraz daha tabii sert olacak. Ama biz eskiden hani yumurta falan böyle bilmiyorduk. Aşırı sert yoğururduk. Yani o da bayağı bir zorlardı bizi. Ben bunu bir e, üç dört senedir falan herhalde keşfettim. Yumurta kırdığım zaman hamur asla kendini bırakmıyor. Rahat oluyor yoğurması da, açması da kolay oluyor. O yüzden ben de sizlerle paylaşmak istedim. Sanki daha önce paylaştım diye hatırlıyorum ama diğer videolarımda belki de olabilir. Bu arada benim yeşil yeşiller de leğen yeşil, sürahi yeşil. Yeşil çok sevdiğim her halimden belli. En sevdiğim renk arkadaşlar yeşil. O yüzden yani mümkün mertebe her yerde kullanmaya çalışıyorum ama tabii her zaman da olmuyor. Şimdi Bir takipçimize teşekkür etmek istiyorum. Ee, sanırım dün müydü? Önceki gün müydü? Her yer tertemiz falan yazmıştı. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Gerçekten yani ince ayrıntılı izliyor belli ki takipçim. İsmi şu an aklıma gelmiyor. Kusura bakmayın, özür dilerim. Ondan sonra ama yani gerçekten çok teşekkür ederim. E tabii ki de temizlik yaparsan oluyor. Yapmazsan da olmaz. Benim şu en, şu anda evde bir sürü hayvan olmasına rağmen ama her Allah'ın günü temizlik yapıyorum. Gerçekten bunu abartmıyorum size. Allah'ın her günü ben zaten burada halı kullanmıyorum. Yer tahta olduğu için. Çünkü halı kullanırsam e, ben bunların e, temizliğini, tüyünü, kılını baş edemem. Şu anda kış günü olduğu için soğukta bir sürü kedi geldi. O yüzden ben de onlara kapımı kapatmadım. Yani işin gerçeği. O yüzden ama her gün temizlik yapıyorum. Gerçekten her gün kaldırıyorum. Her şeyi sirkeliyorum, süpürüyorum. Her gün silme yapmıyorum. Yalan yok. Silmeyi haftada bir veya işte e, nasıl diyeyim sana size yani bir üç beş günde bir falan silmeyi o kadar sık yapmıyorum ama her Allah'ın günü her şeyi kaldırıp komple sirkeliyorum. Tekrardan süpürüp öyle seriyorum. Hiçbir şekilde şey yapmıyorum yani. Ee, o yüzden takipçim de fark etmiş. Dedi hani temiz her yer diye. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şimdi ben bunu yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yoğurayım, açayım. Ondan sonra tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk, dinlendirdik. Açtık ve sonuna geldim. Gayet güzel ince bir hamur elde ettim. Ondan sonra şimdi artık bunu kesebiliriz.
Bu şekilde. Bir de ortadan bölüyoruz. Böyle. Biraz tersime geliyor, bölemiyorum ama. Evet. Şimdi kesmeye başlıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. İsterseniz çok ufak, isterseniz böyle ne bileyim bu kadar büyüklükte. Kendi isteğinize bağlı. Gayet güzel oldu. Şimdi bunu elememiz gerekiyor. Şimdi buna suyumuz kaynadı. Tuzunu falan attım arkadaşlar önceden.
Şöyle yavaş yavaş. Bu şekilde. Biraz daha var burada. Eleyelim. Çocuklar, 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 çocuklar niye kavga ediyorsunuz? Niye annem? Niye paylaşılmadı bebeğim? Tamam annem gel sen sinirlenme. Tamam. Tamam tamam sen sinirlenme. Oo, benim oğlum çok sinirlenmiş ya. Kim sinirlendirmiş benim kara çocuğumu bu kadar? Bu kara çocuğu bu kadar kim sinirlendirmiş? Kim dövdü oğlum seni? Dövüyorlar mı annem seni? He? Tamam şimdi ben makarna pişsin. Oğluma makarna koyarım. Siniri geçer değil mi oğlum? Çok sinirlenmiş benim oğlum be.
Niye bu kadar sinirlendiriyorlar benim çocuğumu? Değil mi oğlum? Çocuğumu çok sinirlendirmişler ya. Evet. Şimdi sobamızı iyice alevleyelim. Şöyle. Bu şekilde yansın. Evet arkadaşlar. Ee, makarnamız daha kaynamadı. Böyle biz bunu karıştıra karıştıra kaynatacağız inşallah. Makarnamız pişti arkadaşlar. Şimdi hemen tencereyi alıp geliyorum. Azıcık bekleyin. Evet. Geldim. Makarnamızı süzüyoruz. Süzemiyoruz. <laughs> Ay, niye yamuldu? Altında leğen var ama süzemedik. Aa, hayırdır inşallah. Niye böyle kayıyor ya? Allah Allah, ben bunu daha önce süzdüm. O zaman ne yaparız? Kenarına bez koyalım. Kaymasın diye. Heh. Evet. Bu da bir püf noktası işte. Bezi koyduk. Düşmesi durdu. Şimdi şöyle koyalım. Bunun altı karasalı. O yüzden e, Burayı da koyduk. Burayı da batırdım. Hemen temizlemem lazım. Çöp kovamız nerede? Burada. Şöyle koyalım çöp kovamızı. Evet. Evet. Şimdi oldu. Bunu yerine asalım. Yumurtamız pişti. Fazla bile kızarmış. Burada tereyağımız var. Ben önce şu televizyonun sesini bir kısayım. Evet. Evet, evet arkadaşlar geldim. Burada soğanımız var. Bugün biraz dedim soğanlı yapayım birazını. Biraz yumurtalı. Yumurtayı bayağı bir <laughs> bayağı bir pişirdim. Diyeceksiniz ki sen bunu kavurmuşsun diyeceksiniz ama ben yiyemiyorum arkadaşlar. Yumurta az pişmiş olursa ben kesinlikle yiyemiyorum. O yüzden yumurtayı bayağı bir pişirdim. Şimdi şöyle hafiften bir su gezdiriyoruz. Arkadaşlar çeşmelerimize de sürekli hep böyle bez bağlıyorum ben, beyaz bez. Çünkü e, arıtılmadan falan direkt ormandan geldiği için sular yani içinde çamur olabiliyor, her şey olabiliyor. O yüzden yani e, bez bağlıyorum ki hani daha yani içime sinsin diye, işin gerçeği ne içtiğimi bileyim diye. Evet, burada yağımızı erittik. Şimdi eriyor dursun. Tamam. Şimdi tepsilere pay edelim bakalım.
Ben de sol elle iş yapamıyorum ama kameraya ters kalmasın diye sol elimle yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sol elle hiç iş başaramam ben. Bu biraz kolay olduğu için başardım. Evet. Bunu da koyduk. Bulaşıklarımız burada yığıldı. Şimdi ondan sonra şimdi burada da makarna suyumuz var. Çok da güzel koyu. Bundan da hayvanlara çorba yapayım. Mis gibi. Evet. Yağımız biraz fazla eridi. Böyle bir yağımızı gezdirelim. Karıştıralım. Bakalım ne durumda yağı. Evet, çok çok iyi. Evet, iyi. Şimdi, şimdi şu fazla olana yumurtayı koyalım. Evet. Bu da tamam. Hem de bol yumurtalı. Evet. Şimdi buna da soğanımızı koyalım. Eski usul arkadaşlar böyle yaparlardı eskiden atalarımız, tavanın içindeki yağı iyice sıyırabilmek için ne pişirirlerse ondan böyle tavanın içine atıp onu sıyırırlardı böyle. Ben de aynen öyle yapıyorum. Soğanlarım sanki çok pişmiş. Yok. Neyse, şu yağ ondan olmaz. Ondan olmaz. Biri soğan, biri yumurta. Tabii aynı yere gidecek ama olsun. Tatları birbirine karışmasın.
Evet arkadaşlar. Şu anda e, yemeğimiz hazır. Makarnamız daha doğrusu, yemeğimiz demeyelim de yemek ama makarnamız hazır. Şimdi bunun dibi biraz yanmış bir şekilde. Aslında göstereyim size şöyle. Bunu ben çok severim. Biraz böyle üzerine gezdireyim. Şimdi arkadaşlar sizin için tadına bakacağım. Belki çok ekranda e, yapmadığım şey aslında ama bu sefer sizin için tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bedimizi bereketimizi alma Rabbim. Bakalım nasıl olmuş. Gerçekten arkadaşlar e, abartıyor dersiniz belki ama mükemmel olmuş gerçekten. Hmm. Bir de soğanlıdan yiyelim bakalım. Gerçekten arkadaşlar muhteşem olmuş. Mükemmel olmuş. Bana afiyet olsun. Yakında olanlar buyurun gelin. Birlikte yiyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Herkese.